Merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Fibromiyalji hastalarından. Ve tabii ki otoimmün hastalığı olanlar da bu konuşmayı mutlaka dinlesinler. Otoimmün hastalık deyince Hashimoto'dan tutun da Sjögren sendromuna kadar, romatoid artritten M S hastalığına kadar, astımdan S D F vitiligoya, dermatite kadar fibromiyalji ile birlikte birçok hastalık bu konuya giriyor. Romatizmal hastalıkların çoğu falan. Evet, peki fibromiyalji hastalığının dört tane ayağı var, sandalye gibi. Bir tanesi ağrılar. Sebebi bilinmeyen ağrılar. İkincisi halsizlik. Geçmeyen bir halsizlik. Üçüncüsü enerji kaybı yani. Üçüncüsü depresyon. Dördüncüsü ise hayattan zevk almamak. Hiçbir, her şeyin anlamını yitirmez. En fenası da bu herhalde. Evet, bu dört ayağın bir tanesi, iki tanesi, dört tanesi, bazen hepsi çeşitli yoğunluklarda fibromiyalji, fibromiyalji hastalarında bulunuyor. Fibromiyaljinin teşhisi de çok enteresan. Hiçbir teşhis konamadığı zaman konuluyor. O yüzden hayalet hastalık deniyor buna. Şimdi bununla ilgili pek bahsetmediğim şeylerden bahsedeceğim. Ee, sizden bu konuşmamı paylaşmanızı istiyorum. Daha çok hastaya, daha çok insana yardım edebilmemiz için bana yardım etmenizi istiyorum. Bu arada soruları da cevaplayabilir miyim, bilir miyim bilmiyorum. Evet. Şimdi fibromiyalji hastaları genelde az bir şey panik atak hastalarına benzeyen hastalardır. Başkaları için yaşayan, başkalarının fikirlerini çok önemseyen, öfkelerini içlerine akıtan, karşıya vuramayan, fikirlerini söyleyemeyen, hasta insanlar tarafından hasta edilmiş kişilerdir. Yani bakın panik atak hastalarına bakın, hassas ruhlu insanlardır, iyi insanlardır. Hayatta yani kimseyi incitmeyen insanlardır. Hep başkaları için yaşayan insanlardır. Asıl ruh hastaları kendi hastalıklarını bilmezler, kendilerini çok sağlıklı zannederler. Ve bu insanları o yakınlarındaki o ruh hastaları hasta eder. Fibromiyalji de biraz benzerdir. Genelde naif insanlardır. Aileleri için yaşarlar, çocukları için, eşleri için. Genelde bayanlar fibromiyalji hastalığına daha çok yakalanıyorlar. Benim teorik olarak değil de pratikte gözlemlediğim, çünkü çok bir fibromiyalji hastası benimle irtibatta, kanser hastaları gibi.
Çünkü fayda görenler, işte iyileşenler başkalarına haber veriyorlar, işte paylaşımlar yapıyorlar. Dolayısıyla tabii bu da olumsuz bir şey de oluşturuyor. Bana diyorlar ki zaman zaman insanlar özelden ulaşıp WhatsApp'tan ya da işte D M'den, D M mi diyorsunuz Instagram'da? Hocam sizin sizi kullananlar var. Sizin videonuzu birçok kişi paylaşıyor, sizi birçok kişi paylaşıyor. Bu kadar yardımcı mı olur? Bir sahtekarlık yok mu bu işte diyorlar. Halbuki o paylaşanların çoğu iyileşenler, şifa bulanlar, fayda görenler sırf iyilik maksadıyla paylaşıyorlar. Ama bu insanlar o kadar Türkiye ülkemizde kandırılmışlar ki iyilik yapıldığına pek ihtimal veremiyorlar. Evet, benim yardımcılarım çok fazla o yüzden. Üstelik de beş kuruş ücret almadan bu iyilik hareketinde rol oynuyorlar. Birisi benden bahsediyorsa ya da videomu paylaşmışsa bana özelden sorun, ekran görüntüsü atın. Hocam bu kişi sizin yardımcınız mı diye sorun. Ee, ben size cevap veririm. Dışarıdan insanlar pek benim videolarımı paylaşmaya cesaret edemezler. Evet ama şu anda paylaşan benim, yani bu benim <laughs> canlı yayında. Şu an eşimle birlikte yürüyüş yapıyoruz. Sağlıklı yaşamakla ilgili. Fibromiyalji hastaları böyle hastalar. Şimdi bunların iyileşme süreciyle alakalı şunu söyleyeyim. Ee, tedavisi olmayan bir hastalık. Dukset kullanmakla bu iş bitmiyor arkadaşlar. Yani her fibromiyalji hastasına Dukset veriyorlar. Ama neticede kullandığı sırada biraz iyi geliyor. Sonra yine devam ediyor, yine devam ediyor. Peki bunun çözümü ne? Bunun çözümü çok yönlü bu hastalığa saldırmak demek. Artı, yani çok yönlü derken şunu kastediyorum. Detoksla bir kere vücudu temizlemek lazım. Detox bu hastalıkta şu, şu anlamı taşıyor. Aynen geçmeyen boy, boyun fıtığı, bel fıtığı geçmeyen diyorum bakın, çok şiddetli. Kafasını yastıktan kaldıramayan insanlardan bahsediyorum. Ağlayarak uyanan, ağlayarak yaşayan, ne olur beni kurtar diye yalvaran doktorlara. Fıtık hastalarından bahsediyorum. Yaşamayanlar bilmezler bunu. Ben zamanında yaşamıştım. Ve o noktada bir kısır döngü vardır, pozitif feedback. Ağrı kasları kasar. Kasların kasılması siniri daha çok sıkıştırır. Sinirin daha çok sıkışması kasları daha çok kasar. Ağrı daha da artar. Ve bu pozitif feedback perişan, perişan eder ve kötü, devamlı kötüye gider. İşte onunla siz kortizonla bıçak gibi kesersiniz o pozitif feedback'i. Dekortla. Kortizon evet iki tarafı keskin kılıçtır. Ama bazı yerlerde hayat kurtarıcıdır. Covid'de olduğu gibi. Akciğerdeki işte bilmem fırtına bilmem ne. Sitokin fırtınası mı diyorlardı ona, evet. Bunları çözmekte bazen bıçak gibi kesici, e, kurtarıcı hadisedir. Bu noktada, bu noktada da e, fibromiyaljinin kortizonu, bakın burası çok enteresan bir cümle. E, <laughs> fibromiyaljinin kortizonu detokstur.
Detoks fibromiyaljinin iyileşmesini sağlamaz ama iyileşmesi için kapıyı açar. Yani kilidi kırar. Ha, detoksta yedi günde iyiye gidenler var mı? İyileşenler var mı? Var. Ama tabii mucize değil. Sonradan kalıcı sağlıkta devam etmeleri gerekiyor bunların. Burada da bir ağaç kırılmış. Şimdi onun altından geçeceğiz. Göstereyim size. Ana, evet. Ağacın görüyor musunuz? Kırılmış. Yolu kesmiş. Biz şurada Kadıköy sahilden Moda sahile geçiyoruz. Şuradan geçelim bari. <clears throat> Evet, benim bugün mutlu olduğum bir gün. Tek başıma yürümüyorum. Bizim hanım sağ olsun işine gücüne rağmen bana eşlik etti bugün. Allah ondan razı olsun. Bu olmasa hayat benim için yaşanmaz olurdu her açıdan. Ne kadar teşekkür etsem azdır kendisine. Evet. Cennetim derim ben ona. Evet arkadaşlar, şu anda yürüyoruz. <clears throat> Nereye geldik? Kortizon. Bıçak gibi kesmekten. Nasıl bel fıtığı, boyun fıtığının son noktada e, kortizonla o kısır döngüyü kırarsınız dediysem, e, burada da fibromiyaljinin kortizonu da bu noktada detokstur. Tabii bizim detokstan bahsediyorum. Piyasadaki saçma sapan leblebilerle tutturulan, <laughs> yaptırılan detokslardan bahsetmiyorum. Şimdi bizim detoksu incelersiniz. Benim sayfalarımda paylaşıyorum devamlı. Yardımcılarım da hastalarım da paylaşıyor. Görürsünüz benim videolarımı. E, bilgi sahibi olmayanı ben bu uygulamalara almıyorum. Çünkü bu detoks ve kalıcı sağlık gruplarımız ücretsiz gruplardır. Birçok insanın emek verdiği gruplardır. Tip iki diyabet hastalığı şifa ile, tam şifa ile geçer, geçer mi? Geçebilir. Tip bir değil de tip iki geçebilir. Çünkü çok iyileşen, ilaçlarını bırakan hastalarım var. Tansiyon ve şeker hastalarında. Hayat, bakın, hepsinde sihirli cümle şu. Yaşam tarzınızı ve bakış açınızı değiştireceksiniz. Sadece bakış açısını değiştirmek de olmaz. Yaşam tarzınızı değiştireceksiniz. Yani detoksla kilidi kırarsınız. Ama ondan sonra yapacaklarınızla yaşam tarzınızı ve bakış açınızı değiştirdiğinizde, mesela fibromiyalji hastaları için konuşuyoruz ve birçok otoimmün hastalığı olan hastalıklarla ilgili bakış açısı ne bu hastaların? Eşine çalışır, çocuklarına çalışır, hayatına dönüp bir baktığında kırk elli yaşında kendisi için hiçbir şey yapmamıştır. Şimdi bizim hanım mesela kendisi için pilatese gidiyor. Efendime söyleyeyim, kendisi için alışverişe çıkıyor. <laughs> <laughs> Kendisi için yürüyüş yapıyor. Ee, ama o kendisini ailesine feda etmiş birisi. Yani düşünün, bir kadın olsun, üç üniversite bitirsin, işletme, sosyoloji, adalet okusun ve arkasından da bütün hayatını hiçbir yerde çalışmadan çocuklarına versin. Öyle birisi. O da artık kendisine biraz zaman ayırıyor. Kendinize zaman ayırmanız, kendiniz için bir şeyler yapmanız lazım. Bizdeki detoks, kalıcı sağlık uygulamaları da kendiniz için yapacağınız şeyler. Ha burada bir ücret gidiyor mu? Gidiyor. Hep onu anlatıyorum ya. Bir insanın Türkiye'de hayatının tuvalet fayansı kadar değeri yok diye bir şey e, konuşmam vardı yürüyüşte. Bulursunuz onu. Yazdım oraya da. Niye tuvalet fayansı kadar değeri yok? E çünkü tuvalet fayansına otuz bin lira bir aile rahatlıkla veriyor. Bir yolunu bulup veriyor. Fayans rahatsız ediyor onu. Ama sağlığı için on beş yirmi bin lira ayıramıyor. İşte onun için Türkiye'de sağlığın tuvalet fayansı kadar değeri yok maalesef. Evet, burada harcanan para kullandığımız ürünleri aldırıyoruz. Onu da bizim aldığımız fiyattan aldırıyoruz. Ticari altyapı, yani ticari bakış açısı benim ekibimde olmaz. Öyle insanları ben ekibimde barındırmam. Yani benim benimle yaşayamazlar. Kendileri giderler, ne yaparlarsa yaparlar. Bu çok önemli bir vurgu. Özellikle vurguluyorum. Çünkü para benim için üçüncü, dördüncü sırada gelir. Hatta bazen hiç gelmez. Zaten siz işinizi iyi yaptığınız zaman para kazanırsınız. Hem de helal para kazanırsınız. Burada detoksta tabii hipnoterapi, ücretsiz hipnoterapiler var. yirmi beş yirmi yirmi beş civarında detoks yönetici kadromuz var. Bunlar detokslardan fayda görmüş insanlar. Ben inanmayan insanları bu işe almam. Mesela bazıları derler ki reklam firmalarıyla anlaşın, reklamınızı yapın. Ben şimdiye kadar hayatımda hiçbir reklam firmasıyla anlaşmadım. Çünkü bana şey hep böyle ticari geliyor bunlar. Ben kendim yayınlarım. İnsanlar yavaş yavaş beni tanırlar. Üstelik de benim yaptıklarımı yaparak tanırlar. Burada en önemli şey söylediği şeyi yapan insanlar. Söylediği şeyi yap- yapmayan insanlarla birlikte olmayın. Onları takip etmeyin arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. Aile e, aileleri böyle ne derler? Çiftleri barıştıran onlara e, psikologlar vardır. Aile terapistlerim diyorlar onlara. Tam da bilmiyorum. İhtiyacımız olmadığı için. Allah da hiç ihtiyaç e, yaşatmasın kimseye. Aile terapistleri. Bakıyorsunuz aile terapisti altıncı kocasından boşanmış. yedinci kocasını arıyor. Şimdi Allah aşkına bunlar ne aile terapisti olur yani? Kendisi hayatında aile kuramamış ki. Yani bütün kurduğu aileleri yıkmış.
Ondan aile terapisti diyorlar. Bakıyorsunuz hayat koçları var, hayat koçları. Piyasada bolca vardır biliyorsunuz. Ya hayat koçu hayatında hiçbir şeyi başarmamış, insanlara başarmanın yollarını anlatmaya çalışıyor. Hayatında hiç mutluluk yaşamamış, insanlara mutlu olmanın yollarını çiziyor. Hayat koçları. Böyle insanlardan uzak durun. Yani göbekli, affedersiniz, <laughs> göbeği tamamen büyümüş, yani işkembesi e, dehameleşmiş doktorlardan uzak durun. Onlar size nasıl sağlık verecek ki kendi sağlığını sağlayamayan insanlar? Dediklerini yapmayan insanlardan uzak durun. Geriye ne kalıyor diyeceksiniz. Uzak durmayacağımız kimse kalmıyor. Tabi buradan şunu çıkartmayın, beni takip edin falan anlamında söylemiyorum. Ama ben samimi olmaya çabalayan bir insanım. Dediklerimi yapan ve yapanlarla birlikte olan bir insanım. Benim ekibim de böyle insanlardan oluşur. Peki ne olacak fibromiyalji hastaları için? Önce detoksa kilidi kıracaklar. Çoğunluğun, çoğunluğun ağrıları, ki en, en bariz şey ağrıdır net gördükleri. Yürüyemeyenler yürümeye başlarlar falan. Çoğunluğun ağrıları yüzde kırkla yüzde yetmiş arasında yok olur. Tamamen yok olanlar var ama böyle çok az oldukları için onları şeye katmıyorum. Bir haftalık süreçten bahsediyoruz. on beş yirmi senedir süre giden bir hastalıkla ilgili bir haftalık süreçten bahsediyoruz. Bir haftada iyiye gitme başlıyor çoğunlukla. Ee, bin hasta, çünkü yüz hasta diyeceğim ama o kadar çok hastaya faydamız oldu ki, yani bu uygulamalara soktuk ki, bin hastada iyileşmeyen sayısı var mı iyileşmeyen? Tabii ki var. Bin hastada iyileşmeyen sayısı kırk ellidir. Yani şöyle anlatayım, yüz kişide dört beş kişi. Peki bunların özelliği nedir? Genellikle gördüğüm, toplantılara katılmazlar. Çünkü toplantılarda birebir hastalıkları ve semptomları, belirtilerle ilgili birebir değerlendirme yaparım, yönlendirme yaparım. Artı kendilerinin soramadığı soruları diğerleri sorarlar. Zoom toplantılarından bahsediyorum. Bunların hepsi ücretsizdir. Detoksa üç dört tane Zoom toplantısı yaparız bu on günlük süreçte. Bir hafta on günlük süreçte. Toplantılarda birebir değerlendirme yapılır. Gerekli talimatlar verilir. Ve bu talimatlara tam uyanlar başarılı olurlar. Bu bir. Çok önemli. İkincisi, bakış açısını ve yaşam biçimini değiştirenler başarılı olurlar. Bunlar başarısız olanların çoğu bunların hiçbirisini yapmamışlardır. Her şeyi uygulasalar bakış açılarını değiştirmemişlerdir. Genelde işte bunlar ağırlık, ağrılarına ve yaşam kalitesizliklerine, kendilerine odaklandıkları için hayatı kaçırmaktadırlar.